Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle yeni bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Günlerden pazartesi, saat de şu an 4. Böyle sahalardan çekilmiştim bir süreliğine ara tatilden dolayı. Hemen geri döndüm. Ara tatil bitti. Nasıl bitti hakkında hiçbir fikrim yok. Hafta sonundan daha hızlı geçen bir tatildi. Bilmiyorum. Bu yıl vakit o kadar hızlı geçiyor ki hiç anlamıyorum. Okul ayrı hızlı geçiyor. Normal günüm ayrı hızlı geçiyor. Gerçekten hiçbir şekilde anlayamıyorum bu yılı. Bugün neler yapacağımdan bahsetmeden önce yeni yaptığım kaynak alışverişinden bahsedeceğim. Onları size bir göstereceğim. Sonra bugün neler yapacağımdan bahsedip direkt ders çalışmaya başlarım. Çünkü zor motivasyon buldum ve motivasyonumu kaybetmek istemiyorum. Hemen sizlere aldığım kaynakları göstereyim. Şimdi fark ettim ki hep 11 sınıf üzerine kaynak alıyorum. Bu sefer de tyt üzerine bir kaynak alışverişi yaptım. Şimdi sizlere onları göstereceğim. İlk önce bu kaynaklarımı İşler Kitabevi'nden aldım. İşler Kitabı internet sitesinde kullanabileceğiniz bir kodum var. Şuraya koydum. AYZ5. Bu kodu kullanarak ek indirim kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Büyük ihtimal bu kaynakları videonun başında gördünüz bu arada. Çünkü ben alırken çekmiştim. Şöyle burada da bir göstermiş olayım. Hatta ilk önce o kaynakları göstermeden şu kaynaktan bir sizlere bahsedeyim. Bu Kuvvet serisi Matematik Soru Bankası tyt. Yenilenmiş ve yeni baskı. Öyle size hemen bir göstereyim. Bu kaynak kolay orta sorular içinde barındırıyor. Ek olarak bunun dışında 5-15 net yapanlara uygun. Yeni baskı %100 yenilenmiş. İçi çok güzel ya. İçine bakar mısınız? O kadar canlı ve güzel ki. Gerçekten çok güzel.
Eğer TYT netlerinizi yükseltmek istiyorsanız, işte 5-15 net aralığı yapıyorsanız bu kaynağı kullanmanızı öneririm. Eminim ki arttıracaktır. Gerçekten çok iyi duruyor soruları falan. Bir de kolaydan böyle ortaya doğru yavaş yavaş kademe kademe çıkması da bence arttırmada daha etkili. Çünkü TYT netlerin artması için zor kaynaktan başlanılmamalı. İlk önce kolaydan başlayacaksın. Ondan sorularını göreceksin. Sonra orta zor diye seviye seviye gideceksin. O yüzden bu cidden çok güzel bir kaynak ve ben çok beğendim içini. Şimdi zaten eğer kullanırsam sizlere bir sonraki videomda da bahsederim. Bu bu şekilde. Şimdi hemen şöyle bir alışverişimden bahsedeyim. 5 tane kaynak aldım tekrardan. Şöyle hemen ilk önce bir 11. sınıf kaynağını göstereyim. Sonra TYT kaynaklarını göstereceğim. Bu Bilgi Sarmal'ın 11. sınıf fizik soru bankasını aldım. Şöyle bir göstereyim. Zaten Bilgi Sarmal'ı bilmeyeniniz yok diye düşünüyorum. İçi yine çok güzel. Sonra TYT üzerine şöyle soru bankalarını göstereyim. Sonra bir tane deneme aldım, onu göstereyim. Orbital Yayınları'nın TYT Kimya Soru Bankası'nı aldım. TYT'ye dair matematik ve Türkçe dışında hiçbir kaynağım yok. Genel derslerden kimya, fizik, biyoloji bunun gibi. Bu sefer daha çok böyle o fen derslerine yoğunlaştım. Şöyle içi çok güzel. İç dizayn da çok güzel ve soru, kendimi ya bu soruya bakınca LGS döneminde gibi hissettim. Çünkü LGS zamanları hep böyle büyük büyük sorular vardı. İçi bu şekilde. Zaten kaynakları kullanmakla fikrimi belirtirim. Daha sonra Biyotik Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Bankası'nı aldım. Biyolojide bu Biyotik Yayınları, kimyada da Orbital Yayınları çok bilindik yayınlar. Özel bu derslere özel yayınlar. Yani biri sadece biyoloji, biri sadece kimya için olan yayınlar. Şu şekilde. Ben içini göstereyim. Ben de zaten Orbital'in normal kimyası ve Biyotik'in normal 10. sınıf biyoloji kitabı var. Onları kullanırım ve içi gayet güzeller. Bu Aktif Yayınları'nın Aktif Fizik TYT Soru Bankası'nı aldım. Bunun içini çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. İçi çok güzel ve her sorunun teker teker çözümü var. Geçelim. Şunu görüyor musunuz? Bakın soru çözüm. Soru çözüm. Yine konu anlatımı da var. Hatta şurada denk geldi, ben bunu göstereyim. İşte bu dinamiğin konu anlatımı. Çok güzel içi. Ve ilk branş denememi almış bulunmaktayım. Bilgi Sarmal'ın bu TYT Türkçe branş denemelerini aldım. Bu fikri daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum ama TYT Türkçe'ye başlayıp bitirmeyi düşünüyorum. En kısa süre içerisinde. Hatta dediğim gibi ara tatilden sonra niyetim vardı. İnşallah başlayacağım en kısa sürede. Hem sınavlarım da bittiği için başlarım diye düşünüyorum. Yani Türkçem iyi aslında ama sadece dil bilgisi olmadığı için dil bilgisini yapamıyorum. O yüzden dil bilgisine başlamak istiyorum yani. Bu şekilde TYT Türkçe netlerim artar diye düşünüyorum. Bu da bu şekilde. Evet. Yeni kaynaklarım böyleydi. Videoda kullandıkta zaten sizlere göstereceğim. Trigonometri konusunda kaldım. Trigonometrim bitti. Zaten sonra okul sınavları falan başladı. O ara analitiğe geçildi. Ben analitikten sıfırım. Ne okulda ne dershanede. Kaç haftada dershanem o kadar verimsiz geçiyor ki anlatamam.
Yani çünkü şöyle seviye belirleme sınavı vardı. Birinci bu sebep. İkinci sebep de okul sınavlarından dolayı ben gitmedim falan. İşte seviye belirleme sınavından dolayı bir hafta ders işlemedim falan. Öyle olunca dershane o kadar karıştı ki anlatamam. Hocalar değişti, işte dediler ki şu konu anlatı, bu konu anlatı, bilmiyorum. Bayağı verimsiz geçiyor 2 haftaları. Öyle boşuna gidiyorum yani dershaneye. Matematikten bugün analitiğe başlamayı düşünüyorum. Hangi şeyler izlerim bilmiyorum videodan ama bakacağım. Okulda yapamadığım şeyleri dershanede halletmeye çalışıyorum. Dershanede olmayanları da okulda halletmeye çalışıyorum. Şimdi ikisini de halledemiyorum. İki tarafın konu anlatımı da kaydı. Öyle olunca dedim Ayliz sen artık bir kendin başla ve halletmeye çalış bunu. Şimdi ben video bulayım. Zaten sizlere tekrardan bir güncelleme yaparım. O zaman şimdi matematik videosu bulup ders çalışmaya başlıyorum.
Ondan sonra analitik bölüme geçebiliriz. Zaten ondan sonra çıkan işe biz de terese o izlenince kendisi çok var. Çok gelsin bakalım. Çok güzel. Matematik birinci dersimizi katacağız ama 7'sine kadar beraberiz. 7'sinde beraber bitireceğiz. A ve B şu iki tane çok var. A elemanı B alan yani 100 arkadaşlar. A bölü B 100 arası. B'nin iki birden çalışıyoruz. Evet. Sıra çok önemli. Yani A virgül B ile B hiçbir özelliği yok. A virgül B, C virgül D ikisi de eşitse yani A B noktası.
Evet, selamlar. Saat 6'ya geliyor. 5.30'u geçmiş. Ben rehber matematik videosunu izledim. İlk videosunu. İkinci videoya geçeceğim. Ve bu çaptan soru çözerek ve not alarak ilerliyorum. Şöyle. Böyle ilerliyorum. Şuraya da bazen sorular çözüyorum falan. Bu arada bu Stabilo Boston şeyini <laughs> aldım. Setini aldım. Kaçlı biliyor musunuz? 3, 6, 9, 10 kalemini böyle bir şey aldım. 180'e mi öyle bir şey aldım. Bir de şöyle şeyler de var. Sharpie'ler. Bunları da almıştım. Böyle kalem koleksiyonu yapıyorum. Öyle bahsedesim geldi bir anda, bilmiyorum. <laughs> Ama çok güzel cidden renkleri. Hele bir tane yeşil var. Onu bir göstereyim bir dakika. Şu renk çok güzel. Gerçekten. Şimdi ikinci videoya geçeceğim analitikte. 23 dakikaydı. Son soruyu izlemedim. Bilmiyorum, çok yeni nesildi ya. Geçtim onu. Şimdi ikinciye geçeceğim. Bakarız ya. Dedim ya bugün çok ders çalışmayacağım. Yani öyle iki tekrar yapalım diye yapıyorum. Bu analitik geometrinin ikinci videosuna geçeceğim. 36 dakika. İnşallah bitecek ya. İnşallah. Analitik toplam 7 videodan oluşuyor bu arada. Bence hallederim. Bu ikinci videoda bitirsem iyi olur. Bugün büyük ihtimal full matematik çalışacağım gibi duruyor. Biraz dinleneyim bir 5-10 dakika sonra devam edeyim. Yine bunun üzerine not alırım. Şuraya bakın, bu sefer ne işliyoruz? Noktanın analitiği. Aynı şeye devam galiba, evet. Tamam. Şimdi ben biraz dinleneyim, sonra bu videoyu izlemeye başlayacağım. Bir şey söyleyebilir miyim? Çalışamıyorum. Gerçekten çalışamıyorum ve çok sıkıldım. Yani uf. Video çekerek çalışmak bir yandan çok motive edici. Bir yerden sonra çok derece elinize telefon olduğu için eliniz çok telefona gidiyor. Telefonla ilgileniyorsunuz, mesajlara bakıyorsunuz vesaire. O yüzden derse yönelemiyorsunuz. Bakın mesela sözde 6'ya kadar dinlenecekti ama saat 6'yı geçti, 6:10'a geliyor ve ben halen ve halen ve halen ikinciye başlamadım. Analitik geometrinin. Bilmiyorum ya. Uf, çok çok sıkılıyorum. <laughs> Gerçekten ya. Ne yordu derseniz saçma ne olmuş. Ne yordu derseniz bilmiyorum. Yoran yoruyor zaten arkadaş. Şimdi eğer bu videoda çok fazla ders çalıştığımı görmezseniz gelip yorumlar kısmına demezsiniz de <laughs> eğer derseniz Ayliz bu videoda hiç ders çalışmanın en başından söylüyorum, bu videoda çok ders çalışmayacağım. Bilginiz olsun. Zaten ancak kendim ya çok zorluyorum, anladınız mı, çalışabilmek için. Gerçekten çok zorluyorum. Ve bilmiyorum. Çok sıkıldım. Ya bir de uçluk kalemim bozuldu ya. Uf. Tek kalemim bu evde olan ve çalışmıyor artık. Bozuldu komple. O yüzden kurşunla devam ediyorum. Yani tek kalemim bu mu? Pff, gerçekten çok sinir bozucu. Neyse. Analitin ikinci videosuna başlıyorum. Yeter. İnşallah başlıyorum. Hadi başlayalım hocam.
Selamlar. Matbuk 11. sınıfta analitik geometrinin ikinci dersine geldik.
Merhaba hocam. Amin.
En güzel arkadaşım bu ders İspatlara doyacaksın. Bu ders herkes burada öğrettiğimizi formül X'lerin olduğu y,
İnşallah. Hadi başlayalım. Evet, herkese selamlar. Saat şu anda 7.30. Sizlere videonun kapanışını yapmaya geldim. Ders çalışma günlüğüm videosunun içerisinde ders çalışmadığım bir video oldu. Ama gerçekten bu videoyu yüklemeliyim. Yani yüklemek zorunda olmasaydım böyle bir video yüklemezdim ya da birkaç günüme birleşip o şekilde yaparım ama video yetiştirmem gerek gerçekten. O yüzden bu videoyu yükleyeceğim. Artık ne kadar iyi bir video oldu bilmiyorum. Gerçekten editleyip göreceğim videonun ne kadar iyi olup olmadığını. Sadece analitik geometri <laughs> çalıştım. O da 1,5 video falan. Bir şeyler öğrendim mi? Evet. Bir şeyler öğrenmedim diyemem. Hatta okulda olduğumuz analitik kısmına geldim. Şu an oradayım yani. De tekrar test falan anca hallederim yani. Dediğim gibi birkaç haftadır adam akıllı çalışamıyorum. Yani ne dershanem verimli geçiyor, ne okulum verimli geçiyor. Bilmiyorum, birkaç haftadır iyi değilim mental açıdan. O yüzden pek de bir şey uzatmak da istemiyorum videoyu açıkçası. Dediğim gibi eğer video yüklemek zorunda olmasaydım bu videoyu birkaç video birleştirip o şekilde yüklerdim sizlere ama yüklemek zorundayım. O yüzden maalesef. En azından sizlere kaynak önermiş oldum. TYT kaynağı alacaksanız videonun başına önerdiğim kaynaklardan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle. Umarım video beğenmişsinizdir. <laughs> Kanalıma video beğenmişsiniz. Çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.